Şöyle arkadaşlar, bugün Osmanlı'yı kuruyorum. İkinci bölüm. Yani bugün Osmanlı'yı kuruyorum. İkinci bölüm arkadaşlar. Bugün beyler yani yanımda kardeşimi de getirecektim ama yani birkaç sorun oldu yani onun mesela bir şeyi hesabı filan silindi filan, yani bayağı bir şey oldu arkadaşlar. Yeni hesap kuruyor o da, diğer üçüncü videoda filan gelecek arkadaşlar benim kardeşim. Kuzenlerimle birlikte yani oynamaya başlayacağız. Onların da yani bayağı bir işi var zaten, işleri yani bitecek yakında. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün sizlerle birlikte şöyle bir şey yapacağız. İlk önce şunu ben bir alayım. Kürek alalım. Başka ne alalım? Başka bir şey almıyorum. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft ama bugün sizlerle birlikte yani deniz yapacağız. Yani deniz derken öyle şey bir deniz değil arkadaşlar. Bugün yani okyanus gibi bir şey yapacağız yani. Ben kafamda kuruyorum birkaç plan arkadaşlar. Cidden çok güzel olacaktır abi. Yani boş dünyada yani hem vergi alacağız hem de bir şeyler filan yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Şöyle alıyorum. Alalım beyler. Şöyle Osmanlı bayrağı bu arada şöyle aldım. Şöyle şu dursun. Su. Başka su var mı? Başka da su galiba yok. Yani yok gibi. Aha burada var. Arkadaşlar yani bugün sizlerle birlikte yani bugün güzel bir yani deniz yapacağız. Yani vergili bir deniz yapacağız. Geçen şey verecek, vergi verecek de şöyle ben bir kendim Osmanlı bayrağı yapmayı denedim. Böyle bir şey çıktı arkadaşlar. Yani Osmanlı bayrağı Minecraft'ta bu bizim Osmanlı bayrağımız yani. Çok benzeyemedi ama neyse arkadaşlar. Şimdi şöyle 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 arkadaşlar. Yani bir tık daha güvenli yaptık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle açalım. Şimdi şuraya da ben Osmanlı bayrağımızı koyalım abi. Ya güzel olacak gibi yani. Şöyle koyalım. Şöyle Minecraft Osmanlı bayrağı arkadaşlar. Bu bizimki yani. Kendim yaptım yani. Hiç YouTube'dan bakmadım arkadaşlar. Direkt kendim yaptım abi. Direkt nasıl yapsak? Direkt şöyle gidelim arkadaşlar. Bir şöyle şöyle şöyle. Arkadaşlar direkt şöyle 3 şöyle 4 şöyle direkt şöyle açalım abi. Tamamdır. Şöyle şurayı da açalım be. Arkadaşlar yani büyük bir şey yapacağız. O yüzden yani ben bir temelini atmam lazım. Şöyle temelini atalım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar ben bunun temelini atıp geliyorum. Arkadaşlar ben temeli attım abi. Şöyle gördüğünüz gibi temeli attım ben. Yani güzel bir temel attım da ilk önce bir şu Creeper kendi halinde geçsin. Abi ben birazcık temeli attım, kafamda oluşturdum. Yani şöyle güzel bir şey çıktı arkadaşlar. Yani temel yani şey attım. Birazcık daha şuraları şey yapalım. Şunu da kaz. Okey.
Ya beyler yani şöyle gördüğünüz gibi böyle bir şey yapacağım beyler. Bunu daha büyüteceğiz arkadaşlar. Çok daha büyük bir şey yapacağız abi. Şimdilik arkadaşlar şöyle büyük bir şey yapalım. Şimdi nasıl yapıyorduk? Şöyle, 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 şöyle. Tamamdır. Bir de şöyle vardır ama. Şöyle, şöyle, şöyle. Okey arkadaşlar, şöyle sularımızı şöyle koyalım. Arkadaşlar yani sınırsız su yani 4 blokla yapabiliyordunuz ama yani 2 tane kovayla yapabiliyordunuz ama yani onu kaldırdılar abi. Maalesef kaldırdılar. Şöyle gördüğünüz gibi böyle sınırsız suyumuz oldu abi. Şimdi beyler bizim buraya daha ağaçlandırmamız lazım. Buraya daha biz kale yapacağız abi. Yani daha büyük bir konsey yapmamız lazım abi. Yani o kadar yani çok büyük yani bir konsey yapmamız lazım. Yani kardeşim de diğer videoda gelecek abi. Yani onun şeyi var başka bir yerde şu anda arkadaşlar. Kardeşimi diğer videoda göreceksiniz abi. Yani güzel olacak, hatta bu videoda da görebilirsiniz, onu çağırabilirim abi. Yani hatta durun beyler, yani ben kardeşime bir 10-15 dakika sonra arayayım arkadaşlar. Yani onu bir gel gel diyeceğim. Gelirse gelir, gelmezse de gelmez, kendisi bilir abi. Şöyle hızlıca. Hatta ben kardeşime direkt gel benim sunucuma gir desem gelir bence arkadaşlar. Yani bir 5 dakika sonra falan kardeşimi ararım abi. Yani ben oruçluyum arkadaşlar. Yani kardeşim değil. Yani o yüzden bir kahvaltısını yapsın filan, ondan sonra bir şey yaparız abi. Yani ben şu anda başka bir yerde video çekiyorum abi. O yüzden arayarak konuşacağım abi. Şöyle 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 dolduralım. Ya ben direkt şöyle bütün kovalarımı şöyle abi alalım. Şöyle seni de alalım. Şunları ben koyayım abi. Zaten hiç gerek olmayacak. Kılıç dursun abi. Şimdi şöyle şöyle. Tamamdır. Şöyle arkadaşlar. Bakayım başka bir şey var mı? Şunu da dolduralım abi. Beyler burası artık Osmanlı'nın, yani vergi alacağız abi. Mesela ben buradan kuzenlerime doğru büyük bir deniz çekeceğim abi. Yani güzel bir şey olacak. Baya güzel olacak. Şöyle koyalım. Hem vergili olacak arkadaşlar. Yani mesela geçenlerden vergi alacağız abi. Yani şöyle kardeşim bir 5-10 dakika sonra yemeğini yer arkadaşlar. Yemeğini yedikten sonra ben onu arayayım. Sunucuma girsin abi. Yani o filan birazcık şey oldu arkadaşlar, şeyi açsın bir de. Oturum açsın Minecraft'ta. Ondan sonra girsin abi. Zaten oturum açması uzun sürmez abi. Bir iki dakikada açar arkadaşlar. Olmadı ben ona derim abi şöyle açacağım böyle açacağım diye. Şöyle tamamdır. Şöyle.
Şunu da koyalım. Okey. Yani beyler buradan yani gemiler falan geçerse yani turistlik yer arkadaşlar. Yani turistlik mesela biri gezecek ya. Yani direkt şöyle deniz yoluyla gelebilecek abi. Hem deniz yolu hem de karayoluyla beyler gelebilecek. Cidden çok güzel olacak gibi yani. Şöyle koyduk. Şöyle durun arkadaşlar. Ne oldu? Hayda. Beyler tamamdır abi. Şöyle ben birazcık temeli attım abi. Şöyle bir temel attım abi. Şimdi şöyle şurayı da ben suyla doldurayım. Şöyle güzelce şurayı dolduralım. Tamam, doldu burası. Şimdi şöyle gitmemiz lazım abi. Şöyle okey. Şöyle arkadaşlar ben buraya yani şöyle faizli falan şey yapacağım. Yani güzel bir şey yapacağım arkadaşlar. O ne deniz yapacağım. Yani deniz değil de burası şey boğaz, yani boğaz gibi bir şey olacak arkadaşlar. Şöyle ana yer gibi bir şey olacak abi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var abi. Şu toprağı alalım. Şuraya koy. Şimdi şunu şöyle koyalım abi. Tamamdır. Şunu da şöyle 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 şunu da şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle hızlıca yapalım. Şimdi şunu da koyalım. Tamamdır. Arkadaşlar yani şöyle güzel bir deniz oluyor abi. Şimdi şunları da bir kazalım abi. Şöyle kazalım abi. Şunları da şöyle bu denizi bu arada yani bu boğazı beyler yani şey yapacağız. Birazcık daha genişleteceğiz abi. Yani hiç kafanızı yormayın arkadaşlar. Yani büyük bir yer yapacağız abi. Şöyle yaptık mı yaptık. Tamamdır. Şöyle şurayı da birazcık daha şey yapalım arkadaşlar. Şöyle şöyle. Şimdi şurayı direkt şöyle bodoslama yapalım abi. Yani daha beyler yani buradan filan ağaçlar filan dikeceğiz abi. Baya güzel bir şey olacak gibi yani gözüküyor. Şöyle şöyle şunu şöyle şunları da bodoslama. Şöyle şöyle okey. Şimdi arkadaşlar ne oluyor oğlum bu dünyaya? Beyler tamamdır abi, ben hallettim. Yani bir sorun varmış abi, onu hallettim. Kardeşim de beyler bir iki dakikaya falan geliyormuş abi. Yani oturum falan açıyor şu anda yani. Bir uğraşıyormuş yani. Yani oturum açamazsa beni arayacakmış abi. Ben de ona yani anlattım abi. Hatta yani fotoğraf bile atacağım artık ona geldik abi de. Şimdi beyler ben hallettim abi. Şuradan dolduralım abi. Şöyle şöyle. Okey. Şöyle şuraları bir dolduralım abi yani. Şöyle. Şurayı da şöyle dolduralım.
Şuralarda şöyle dolduralım. Şöyle dolduralım. Bir de şuralar var. Şuraları da dolduralım abi. Tamamdır. Şöyle alalım. Şuraya koyalım. Şimdi şunu kırmamız lazım abi. Yani beyler cidden çok güzel bir yer olacak. Yani boğaz gibi bir şey olacak yani. Yani Karadeniz, Akdeniz gibi hani Türkiye'nin bazı boğazları vardır yani mesela hani küçük ama yani oradan gemiler geçiyor, hani oradan geçince şeyler falan oluyor ya. Ben onlardan birini yapmaya çalışıyorum abi. Şimdi şuralar falan şey oldu. Şimdi şöyle alalım, şöyle alalım, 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 alalım. Tamamdır abi. Şurası şey kaldı, şurayı dolduralım. Tamamdır abi. Şöyle hızlıca beyler yapalım abi. Yani daha beyler yani bizim birçok işimiz var. Yani böyle bu videoluk bu kadar olmasın abi yani. Daha yani bir sürü şey yapmamız lazım. O yüzden hızlı hızlı yapmamız lazım abi. Şöyle şuralardan alalım. Şöyle şöyle şu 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 şu. Okey abi. Direkt şuradan alalım. Şuraya koyalım. Direkt şöyle şuraya koyalım abi. Ortaya koyalım. Şöyle şuraya da biz koyalım abi. Şöyle aha oralar filan doluyor abi, dolsun. Şöyle hızlıca hızlıca hızlı. Şöyle arkadaşlar şurayı da yaptık. Okey. Şöyle tamam mı? Şurayı da yapalım abi. Hatta orayı yaptık abi. Tamamdır. Yani biz daha buraları genişleteceğiz abi. Şöyle genişletelim. Yani beyler bizim daha büyük gemi modları var abi. Daha onları yapacağız abi. Yani bizim bir sürü işimiz var. Yani bir sürü odun falan lazım abi. Onun için bizim baya baya bir şeye ihtiyacımız var. Oduna ihtiyacımız var. Odunumuz var yani ama ben video dışı falan da odun kasacağım abi. Yani şöyle az bir, zaten çok az bir odunumuz var abi. Yani ağaçlar falan kırmamız lazım da. Oğlum sen bekle lan, şimdi hallediyorum abi. Abi tamamdır yani beyler, şöyle bir şey yaptım abi. Dünyalar falan yani bayağı bir dünya sildim abi. Yani yine çıkarsa ben harbiden deliririm yani. Çok deliririm. Yani kardeşim beyler birazdan sunucuya girer abi. Yani yardıma ihtiyacım var yani. Bu koskocaman okyanusu kendi başıma şey yapamam abi. Ona da görev vermem lazım abi, şart. Yani şöyle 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 tamamdır. Şurayı da şöyle yapalım abi. Şunları da beyler benim kaldırmam lazım. Onları da kaldıracağım abi en yakın zamanda. Şöyle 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 şöyle.
Şunları da abi cidden bir şey yapmamız lazım yani. Bir ekonomiyi falan kurmamız lazım abi. Çünkü diğerlerinin bayağı işi var. Ben giremem falan diyorlar abi. Yani hepsinin beyler işi var. Biri yani hepsi ama bahane uyduruyor yani. Hani ben hani bayağı bir kasıldım ya, onun için hepsi bahane uyduruyor abi. Yani girmemek için bahane uyduruyor da ben onları sunucuya girdireceğim. Yani kardeşimle birlikte de yani oynamıştık abi, o yüzden yani bir yarım saat bir saat kardeşimle falan oynamıştım. Kuzenlerimin hiçbiri girmiyor. Niye derseniz ben bayağı kasıldım. Yani hep bana şart koşuyorlar, anladınız mı? Yani mesela sen bana şunu ver, ben öyle gireyim. Mesela sen bana şunu ver, ben öyle gireyim falan diyorlar. Yani beyler yani şöyle bir şey olmak zorunda abi. Yani gelsinler abi, ben yardım ederim onlara yani. Kardeşime de yardım ediyorum. Kuzenlerime de yardım ediyorum. Hatta kardeşimin toprakları var. Onları filan ben şey yaptım abi. Yani şey yaptım. Kardeşim sunucuya girdi. Kardeşimin topraklarını şey yaptık abi. Yaptık. Videoya çekmeye çalıştım abi. Yani videoyu kayıt almamış abi. Öyle şey oldu. Yapamadık ama neyse yani cana geleceğine mala gelsin abi. Şöyle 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 okey. Şöyle hızlıca beyler yapalım. Tamamdır. Şöyle bitti mi? Yok, daha buralar ağaçlandıracağız filan. Daha biz buraya meşale koyacağız. Üf, cidden çok güzel olacak abi. Yani aşırı güzel olacak, onu da söyleyeyim yani. Şöyle şöyle okey. Yani güzel olmaya başladı yani. Şöyle. Şurayı da şöyle. Bir dakika. Şöyle arkadaşlar şuraya koyalım abi. Şöyle tamamdır. Şöyle şu boşlukları dolduralım abi. Şöyle. Şöyle okey. Yani beyler yani bizim daha yani bir sürü işimiz var. Yani daha kardeşimi yani oturum açmış abi. Yani şu anda şey yapıyor. Bir işi var abi. 2 dakika girer abi. Yani o <laughs> şu anda kardeşimi bekliyorum abi. Ne zaman girecek diye şu anda bekliyorum abi. Sabırsızlıkla bekliyorum. Yani şöyle okey. Oldu mu? Oldu abi, cidden çok güzel yaptık arkadaşlar. Ellerimize sağlık abi. Şöyle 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 şöyle. Aha buralar bir tık sıkıntılı abi. Yani beyler mesela kardeşim falan buradan yani gezmek istiyorsa yani şey yapmak zorunda, yani vergi ödemek zorunda. Hem yani deniz yoluyla hem de karayoluyla yani artık beyler ulaşabileceğiz abi birbirimize. Yani daha ben kuzenlerimin topraklarına falan bağlayacağım abi. Yani eğer ki kuzenlerim yani oyuncu Türkiye'de yani yarınki videomda falan girmezse abi, yani bu sefer onun topraklarını ele geçirmeye başlayacağım. Yani telefon açacağım. Yani gelmezse beyler yani bu sefer de şey yapacağım abi.
Bu sefer de onun topraklarını ele geçirmeye başlayacağım abi. Yani çünkü yani yapmak zorundayım abi. Yani girmiyor sunucuya. Hem gireceğim diyor hem de girmiyor yani, böyle bir tek şey olur, anladınız mı? Yani olmuyor, anladınız mı arkadaşlar? O yüzden ya yarın girecek ya da onun topraklarını ele geçireceğim. Yani onun topraklarını ele geçirdim bir de gelecek abi. Yani ben eminim, adım gibi eminim arkadaşlar. Şöyle şuraları da şey yapacağız abi. Şuraları şöyle kaleye falan bağlarız. Ben aklımda bayağı bir plan kuracağım abi. Şöyle şöyle hızlıca gidelim abi. Şöyle hızlı hızlı hızlı, okey. Şimdi biraz, beyler birazcık yavaş yapalım abi. Yani sunucu falan şey olmuyormuş, anladınız mı? Yükleyemiyormuş, yavaş yapmamız lazımmış abi. Şöyle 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 şöyle. Yani birazcık yavaş yapmamız lazım arkadaşlar, anlıyorsunuz mu? Yani yoksa sunucu şey yapmıyor, anladınız mı? Yani onlar yükleyemiyor, çanklar falan şey olmuyor. Ondan sonra da şey oluyor, anladınız mı? Hani yer açın falan diyorlar. Yani ben onu anlarım abi. Birçok kişinin de başına gelmiş, kuzenlerimin falan da. Yani anlatıyorlardı arada sırada yani. Biz Minecraft oynuyoruz abi. Onlar girdi bir ara. Toprağa çekiyor kuzenim abi. Yani anlattı anılarımız falan birbirimize anlatmaya başladık abi. Yani hepimizin farklı farklı güzel anılar var. Yani onu da söyleyeyim. Mesela kuzenime bir tane kız aldatmış. Yani kime yapmadı ki, ben de bir tane kız aldattı. Onu da söyleyeyim yani. Şöyle yani aldatılan varsa beyler tek siz değilsiniz, ben de varım abi. Yani aldattı oğlum. Ta koskocaman Rüzgar Kralı aldattı abi. Vallahi yazıklar olsun o kızla da. Neyse. Şimdi beyler ağzımı açmayayım abi. Yani şey olur şimdi, ban filan yeriz yani, YouTube'dan şey yeriz, telef yeriz abi. Yani çok bir şey yapmayacağım da o kız cidden çok yani kötü bir kız yani. Yani gözünü para bulamış, anladınız mı? Parayı gördü mü götü başa aynı oynuyor yani, onu da söyleyeyim. Yani parayı gördü mü ben direkt terk etti abi. Hep eskiden yanıma gelirdi filan, bir şeyler isterdi benden. Ben de alırdım abi. Bu zengin bir tane çocuk geldi okula, tamam mı? Bir ondan mesela o da bir şey iste, ondan bir şey istiyor, o da ona veriyor. Yani bir kere yani o yani yaptığı çok yanlış bir şey yani. Mesela beni kandırıp paramı yemesi cidden çok hain bir şey yani. Allah belasını vermesin. Yani vermesin derim de. Oğlum yeter lan. Beyler, beyler yani sunucuya girmeye çalışıyorum da şöyle bir şey yapıyor yani. Şey yapmış. Dural Building kısıtlamış mı, ne yapmış abim. Beyler ben yani bir kardeşimi arayayım. Onunla birlikte Minecraft'a girelim abi. Arkadaşlar şöyle ismim bu abi. Yani bana ulaşmak isteyenler falan varsa bu ismimi yazıp ulaşabilir abi. Yani bir dakika abi, ben bir girmeye çalışayım. Oğlum ya olmuyor ya. Yedek depolama istiyor yani. Yedek ne yazıyor?
Yani yedek depolama alanı mı varmış? Cık. Neyse abi ya. Arkadaşlar bu videoyu ben burada bitireyim abi. Alanı açana kadar abi şey yapalım. Yani bir şeyler yapalım abi de ne yapalım. Neyse ben direkt burada videoyu bitiriyorum abi. Yani gördüğünüz gibi yani ben bayağı bir hızlı yapmaya çalıştım abi. Hızlı yapmaya çalışınca da çarklar manklar hiçbir şey yüklenememiş abi. Yedek depolama falan açılamamış yani. Yani beyler yani kusura bakmayın yani bir dahakine birazcık daha yavaş yaparım. Neyse o zaman görüşürüz beyler.